Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizinle beraber dükkanımız yani pizzacı oyunu oynuyoruz. En son hatırlarsanız sosis alıp devam edecektik. Ve bir tane kız bize yani bir tane çiçek vermişti sulamamız için hatırlarsanız. Hemen arkadaşlar oyunumuza girelim ve hemen şey yapalım. Peki yarısında sucuklar ve sos, diğer yarısında peynirli istiyorum. Tamam. Yarısında sucuklar ve sos. Şöyle sos, peynir ve sucuk. Şöyle bir yarısında peynir, bir yarısında sucuk. Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz oyunları yazın bana yorumlardan. Play Store'ya gireyim ben, hemen yükleyeyim. O videoları çekeyim. Bakalım şuradan başarım kabul et. Tamamdır. 145 TL 47 kuruş emiz var. 17 elmasımız var. Güzel. Hemen alalım pizzamızı. Şöyle 1 2 şöyle böldük. Al kardeşim. Denemeye devam et bir gün. Ne dedi bu ya? Sucuklunun yarısında. Ne diyorsun ya? Diyorum ki yarısına peynir koyma. Yarısında sucuklar ve sos, diğer yarısında peynirli sucuklar. Ne dedi bu, anlamadım ki. Bir dakika dur. Şöyle herhalde. Şöyle. Bir dakika. Şöyle herhalde. Anladığım kadarıyla bu. Bir dakika şunu koy. Tamamdır. Hemen şöyle yapalım. Anlamadım ama bakın. Yarısında sucuklar, bir dakika ya. Yarısında sucuklar ve sos, diğer yarısında peynirli sucuklar ve sos. Bunun yani şöyle yapalım. Hemen yaptık. Nasıl sen yarı demedin mi ya? Selam. Sucuklu ya da yarı sucuklu, diğer yarısı da peynirli. Tamamdır. Bunu anladım, bana böyle gelin işte. Şöyle. Şöyle. Şu şekil. Şöyle bir de. Tamamdır. Güzel. Bu arada arkadaşlar saat 8:45 oyunda yani. 9 olunca mesai saati bitiyor. Tamam, 9 oldu saat. Bir daha yapmayacağız yani. Yatacağız, kalkacağız ve sabah olacak. Bir daha çekeceğiz. Neredeyse.
Neredeyse dedi ve güzel. Dördüncü gün kazanç 30 TL 50 kuruş. Bahşişler 10 TL 22 kuruş. Para iadesi 4 TL 27, o kız iade etti. Kullanılan malzeme 18 TL 79 kuruş. Toplam kar 17 TL 66 kuruş. Güzel. Hemen geleceğim ben. Evet arkadaşlar, geldim yine. Reklam bitti. Reklam çok uzundu. Hemen sosisliyi alacakmışız. 20 TL bizim 150 TL 35 kuruş emiz var. O yüzden hemen bastık ve sosisliyi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki şeyde mantarlıyı alacağız. Mantar. Mantarı alacağız ve bilmiyoruz yani, bakacağız. Yükseltmelerden dur. Tamirata gerek yokmuş. Neyse. Sonraki gün diyelim. Buraları okumuyorduk zaten biliyorsunuz. Nece konuşuyor acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Ne Öyle konuşuyor aynı. Hemen suladık. Nınna mı? Ne diyor lan bu? Evet. Peynirli sosisler ve sos. Peynir, sosis ve sos. Peynir, sosis ve sos. Şimdi sucuk koymadın diyecek bakın. Şunu yap bakalım. Başarım. Ne varmış? Ne 2 What 10 kere ne diye sor. Tamamlandı. Malzemeler derya 1. O neymiş ki? Hemen pizzamız gelsin şöyle. Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz içerikleri yoruma yazmayı unutmayın. İsteyeceğiniz yani şeyleri yapmaya çalışacağım. Eğlendireceğim sizi. Hemen verelim bakalım bu abimize. Hoppam. Biraz daha iyi olabilirmiş. Neyse elimizden geldiği kadar. Görev neymiş? Ha, 20 kez pizza kes. Tamam. Hemen şöyle gelsin bu da. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. İki kere fırından geçir. Ne? Sosisli pizza. Ne diyor bu? Peki peynirli sosisler ve sos. Çok peynir, sosis ve sos. Peynir, sosis ve sos. Şöyle. Bir de peynir. Tamam. İki kere fırından geçirecekmişiz. Burada öyle diyor. Sucuk iyi güzel de sos daha iyi. İki kere fırından geçir. Hemen geçirelim iki kere ablamıza. Bir tane daha geçirelim şöyle.
Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz, benim oynamamı istediğiniz oyunlar veya içerikleri varsa dediğim gibi yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar bu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün siz bu videoyu seyredirken bir tane daha video geliyor yayına şu an. Hatta geldi. Onu da seyretmeyi unutmayın. Oyuncunun benim kanalım oyuncu Eymen, adı Oyuncu Eymen. Kanalımı seyretmeyi unutmayın. Bir sosisli sucuklu, tamam diyelim, anlamadık ama neyse. Bakalım, sosis, evet, peynir, sucuk ve ne? Sosis, tamam. Bunları yapacakmışız yani. Onu söylemek istedi abimiz herhalde. Hepsini koy yani. Kısacası böyle söyleyebilirdi. Hemen şöyle arkadaşın koyduğu gibi koymak istiyorum. Şöyle düzenli. Hemen şöyle nasıl koyduk ya? Arkadaşlar ben bunu kaç kere fırından geçireceğim? Bir dakika. Bir soslu sucuklu demiş. Tamamdır. Ben niye? Neyse. Şöyle hemen kestik. Kaç dilim olduğunu söylemiyorlar. İstediğimiz gibi keseceğiz herhalde. Hemen vereyim mi vermeyeyim mi? Vereyim mi vermeyeyim mi? Hadi ister misin? Al hadi. Al. Havada kaptı adam. İyi pizza, güzel pizza dedi. Şu kız gelecek mi acaba? Şu çiçeği veren kız. Havada etli pizza kokusu var. Sosyete olmayan etler ama ne? Sosis ve sucuk bilirsin klasikler. Tabi efendim dedik. Hemen şu şekil. Peynir istedi herhalde, bilmiyorum. Peynir koymasa mıydık ki? Neyse. O kadardan da bir şey olmaz herhalde. Arkadaşlar siz peyniri sever misiniz? Yorumlara yazın. Ben severim. Bizim herhalde evimiz yok arkadaşlar bu oyunda. Bu dükkanda yatıp kalkıyoruz. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada çoğu kişi videoyu seyrediyor ama yani şey yapmıyor. Beğenmiyor arkadaşlar. Lütfen bir beğenirseniz güzel olur yani, sevindirirsiniz. Hayır, yürü git. Yeter artık arkadaşlar yani. Hep de buna veriyoruz. Malzemeden gidiyor para.
30 TL 89 kuruşa kardayız. Kâr. Hemen geliyorum. Arkadaşlar video daha yeni video 30 saniyeydi. 2 saat bekletti. Ama her neyse sıkıntı değil. Hemen geçelim oyunumuza. Mantarlı açılmış. Bu zeytin herhalde. Şu da soğan. Şunu bilmiyorum, salatalık mı? Her neyse mantarı hemen alıyoruz 35 TL'ye. Bizim 161 TL 24 kuruşumuz var. Hemen bastık ve başarım kazanıldı. Malzemeler 1. Hadi bakalım hemen sonraki güne geçelim. Hadi bakalım. Buraları geçiyoruz. Vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim. Yani sıkılmayın diye. Hemen şu şekil sulayalım. Evet, yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkan bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ben müşterilerime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile. Ha. Biz de alacağız kardeşim. Beklesin o. Dur şu başarımdan malzemeler derya ki. Ama mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Sosis ve mantar tamamdır. Peynir. Sosis ve mantar değil mi? Şu. Şöyle koyalım hemen mantarı da. Şöyle. Hemen koyduk mu hemen geçirebiliriz. Bu arada arkadaşlar nedense iki tane şey var. Hamur koyma yeri. Bakın. Neyse. Bir şey olmaz. Ben ne yaptım onu? Bir dakika bir dakika ben... Lan kesmeyi unuttuk. Neyse. 127 TL 18 kuruşumuz var. Selam, şey bilirsin mantarlı şey, mantarlı pizza 8 dilim olsun ama. Tamamdır kardeşim benim. Şu bu mantar 8 dilim. Tamamdır. Ben şöyle. Biraz çökmüş be. Neyse şöyle açık dursun da ne olur ne olmaz. Evet gel bakalım, gel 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 gel. Geldi pizzamız. Hemen verdik. Hemen şöyle 8 dilim dedi, 4 1 2 3 6 oldu. 7 ve 8 şu şekil oldu. Hemen ben bir sayı vereyim arkadaşlar. Böyle devam et. 8 kuruş verdi ya. 8 kuruşa verdi.
Arkadaşlar hazır mısın? Sucuklu ve sosisli ne? İpucu. Peki peynir, sucuk, sosis ve sos. Peynir, sucuk, sosis ve sos. Peynir, sucuk, sosis ve sos. Hepsi herhalde. Peynir, sucuk, sosis. Aynen bu şekil. Hemen şöyle koyalım. Şöyle bir de koyduk hemen. Şuna atalım artık, yeter. Video burada bitsin. Yani bugün bitsin. Gün 6'dayız. Şurada yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Hemen gün 6 bitsin. Ondan sonra arkadaşlar videoyu ben bitireceğim. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Teşekkürler dedi. 26 kuruş verdi. Çok verdin kardeşim. Şu an hayatım kapkarmaşık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Hayır. Her gelen gidene böyle vermeyelim bence. 2 mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Bir kişilik peynir, mantar, sos. Peynir, mantar, sos, peynir, mantar, sos. Peynir, mantar ve sos bu. Şu sos, peynir ve mantar. Peynir, mantar ikisi de fazla pişmiş olacak. Bir de iki tane. Şunu hemen pişire dur. Peynir, mantar, sos. Sos, mantar ve peynir. Bunu da pişir. Bu pişti. Hemen şunu da bir daha pişireceğiz ve tamamdır. Şunu da bir daha pişir. Şunu alacağız. Hemen keseceğiz. Bir dakika. Çok pişmiş olursa sevinirim. Şöyle günümüz bitti. Alarmımız çaldı. Şunu da ver. Sonra böyle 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 ve hemen böyle koyduk mantarlarımızı. Verdik. Yeni tarif keşfedildi. Mantarlı. Başarım hemen alayım. Kalmasın. Tamamdır. Hemen open. Kapandı ışığımız. Dükkanda yattık yine her zamanki gibi. Bakalım kazanç 50 TL. Toplam kar 18.78. Çok fazla uzatmayalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Bir dakika durun, bu reklamdan sonra ne alacağımıza bakayım. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar eğer bu videoya bir gün içerisinde 5 like gelirse, 5 like, bu seriyi devam ettiriyorum arkadaşlar, bu pizzacı oyununu. Gelmezse bırakıyorum, başka seriye geçeceğim.
5 like gelirse hemen arkadaşlar bu seriyi devam ettireceğiz. İnşallah abone olursunuz, beğenirsiniz. De yorum atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.